Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Mecaz anlam bir sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlamda kullanılmasına denir. Maçta çok bağırdığı için şimdi boğazı ağrıyormuş. Boğaz sözcüğü burada gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Elektrikler kesilince bir süre karanlık odada oturduk. Burada da karanlık sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Kardeşim babamdan ince uçlu bir kalem istedi. Burada da ince sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. Bir sözcük gerçek anlamdan uzaklaşarak mecaz anlam kazanınca genelde somutken soyutlaşır. İki komşu sedirde koyu bir sohbete dalmıştı cümlesinde de böyle olmuştur. Koyu sözcüğünün aslında gerçek anlamı hacmine oranla ağırlığı çok olan yani kesiftir. Oysa burada derin bir sohbete daldıklarını ifade etmektedir. Dolayısıyla burada bir mecaz anlam söz konusudur. Bu durumda sorunun doğru cevabı A seçeneğidir.
Bu cümledeki altı çizili sözle oyunun hangi yönü anlatılmak istenmiştir? Evet, cümleyi ve altı çizili sözü okuyalım. Sahneye aktarılan bir oyunun konusu ne olursa olsun o oyun mutlaka hayattan bir parçadır. Evet, görüldüğü gibi hayattan bir parçadır sözünün altı çizilmiş. Hayattan bir parça olmak, hayatın gerçeklerini yansıtmak demektir. Biz bu anlamı D seçeneğinde görüyoruz. Yaşamın içinden kesitleri anlattığı, oyunla ilgili anlatılmak istenen düşüncedir. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen kelimelerin karşıt anlamlılarını bulmacanın satırlarına sırasıyla yazınız. Buna göre bulmacanın hangi sütununda anlamlı bir kelime ortaya çıkar? Evet, soruda dört sözcük verilmiş. Buna göre ucuz sözcüğünün karşıt anlamlısı pahalıdır. Boylam sözcüğünün karşıt anlamlısı enlemdir. Sonra sözcüğünün karşıt anlamlısı öncedir. Övgü sözcüğünün karşıt anlamlısı ise yergidir. Evet, soruda ne denmiş? Buna göre bulmacanın hangi sütununda anlamlı bir kelime ortaya çıkar? Sütunları incelediğimizde iki numaralı sütunda anlamlı bir kelimenin ortaya çıktığını görüyoruz. Yukarıdan aşağı okuduğumuzda anne kelimesini görüyoruz. Demek ki doğru cevabımız B seçeneğidir.
Ozan, Nalan'a kibirlenmek anlamı taşımayan deyimin yazılı olduğu balonu verecektir. Buna göre Ozan, Nalan'a numaralanmış balonlardan hangisini verecektir? Burnu büyümek, burnundan solumak, burnu havada olmak, burnu kaftanda olmak gibi deyimler var balonlarda. Bunlardan burnu büyümek, burnu havada olmak, burnu kaftanda olmak deyimleri kibirli olmayı, kibirliliği ifade eder. Burnundan solumak ise çok sinirli, öfkeli olmayı anlatır. Bu durumda Ozan, Nalan'a iki numaralı balonu verecektir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B seçeneğidir.
Geçmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu dizelerdeki anlamıyla kullanılmıştır? Dizeleri inceleyelim. Bir Erzurum türküsünde geçen şu dizeler beni her zaman etkiler. Bu dağlar kömürdendir. Geçen gün ömürdendir. Evet, burada geçmek, yaşam sürmek anlamındadır. Seçenekleri incelediğimizde D seçeneğinde geçmek sözcüğünün yaşam sürmek anlamında kullanıldığını görüyoruz. Bu Anadolu köyünde beş yılım geçti, beş yıl yaşadım anlamı vardır. Demek ki doğru cevap D seçeneğidir.
Çekmek sözcüğü aşağıdaki cümle hangisinde bir amaçla geri toplamak anlamında kullanılmıştır? Şimdi seçeneklerde çekmek sözcüğü hangi anlamlarda kullanılmıştır onu görelim. A seçeneğindeki cümlede çekmek sözcüğü taşımak, C seçeneğindeki cümlede katlanmak, D seçeneğindeki cümlede öğütmek anlamında kullanılmıştır. B seçeneğindeki cümlede ise çekmek sözcüğü bir amaçla geri toplamak anlamında kullanıldığından doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda bazı kelimelerin anlamları ve bu kelimelerin bu anlamda kullanıldığı cümleler verilmiştir. Bu kelimeleri cümlelerin içinden bularak bulmacanın satırlarına yazınız. Bulmacadaki kelimeler makas, gömleklerini, terliktir. Buna göre üçüncü sütundaki harfler sırasıyla K, M, R olur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Derya aşağıdaki balonlardan hangisini bu balonu yan yana getirdiğinde terim anlamlı bir sözcük oluşur? A seçeneğindeki balonu bu balonu yan yana getirdiğinde açı sözcüğü oluşur. Bu da bir terimdir. Açı, birbirini kesen iki yüzey veya aynı noktadan çıkan iki yarım doğrunun oluşturduğu geometrik biçimdir. Bu şekilde açı kelimesi terim anlamlı olur. Diğer kelimeler açlık, açık ve açış olur ki bunlar terim olmaz. Sorunun doğru cevabı A seçeneğidir.
Güzel yurdum, dağların uzaktan göresim gelir. Keskin esen yellerine kendim veresim gelir. Altı çizili sözün bu dörtlüğe kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Bu dörtlükte keskin sözcüğü sert, etkili anlamda kullanılmıştır. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir.
Bu cümleye altı çizili sözün kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Rakibine dürbünün tersiyle bakıp ciddiyeti elden bırakınca acı bir yenilgi aldı cümlesindeki altı çizili söz cümleye küçümseme anlamı katmıştır. Hafife alma, küçümseme. Buna göre bu insanları küçümsemeniz bence doğru değil cümlesindeki küçümsemeniz ile rakibine dürbün tersiyle bakmak aynı anlamda kullanılmıştır. Yani doğru cevap A seçeneğidir.
Aşağıda göz sözcüğü ile yapılmış deyimlerin anlamı verilmiş ve bu deyim bir cümlede kullanılmıştır. Bu deyimlerin kullanımı ve anlamları eşleştirilmek istense doğru eşleştirme nasıl olur? Birinci cümlede Türk evlerinin düzeninde kadınların zarafeti göze çarpar. Arkadaşlar, göze çarpmak dikkatleri üzerine çekmek anlamında bir deyimdir. Bunun anlamı D'de verilmiş. O zaman karşısına D yazıyoruz. Bu kadar işi bir günde yapmaya gözün kesiyor mu? Gözü kesmek deyiminin anlamı bir işi yapabilme konusunda kişinin kendisine güven vermesidir. Güveninin olmasıdır. Bu da C'de bir işi yapabilme konusunda kendisine güvenmektir. O halde C ile eşleştirilebilir. Okan şimdi de kardeşinin pastasına göz koymuştu. Göz koyma deyiminde arkadaşlar bir kimseyi veya bir şeyi, bir nesneyi ele geçirme isteği, arzusu söz konusudur. Bu anlam bir kimseyi veya bir şeyi ele geçirmek istemek. O halde üçü B ile eşleştireceğiz. Dördüncü cümlede patron gün boyu işçilere göz açtırmadı. Burada göz açtırmak deyiminde başka şeylerle uğraşmasına olanak tanımamak anlamı söz konusudur. Başka bir şeyle uğraşmasına imkan vermemek. O halde dördüncü cümleyi A ile eşleştireceğiz. bir D, iki C, üç B, dört A ile eşleşecek. Bu da A seçeneğinde verilmiştir arkadaşlar. Bu cümlede kendini yazının büyüsüne kaptırmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Cümleyi okuyalım. Kendini yazının büyüsüne kaptırmış bir yazarın yazı yazmadan yaşaması olanaklı değildir. Bu cümlede kendini yazının büyüsüne kaptırmak sözünde arkadaşlar yazının karşı durulmaz etkisine kapılmak, onun bu etkisinden, çekiciliğinden kurtulamamak anlamı vardır. Bu da A seçeneğinde verilmiştir arkadaşlar.